Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomda bu Kermena Antik Kenti'nin zirvesinde aşağı doğru iniyoruz. Bu aşağı doğru inerken de gözümüze çarpan güzel yerler varsa size göstermek istiyorum. Bakın şurada kayanın altı oyuk. Önünde bir kare oda var. Altımızda büyük bir uçurum var ama burada bir set oluşturmuşlar. Evet. Aşağı doğru inelim bakalım. Daha önümüze neler çıkacak. Burasını taştan oymuşlar. Gerçekten de çok tehlikeli bir giriş burası. Evet, hemen indik. Buralara gelirken arkadaşlar çok dikkat edin. Çünkü çoğu yerde koruma yok. Her an bir düşme tehlikeniz olabilir. Çok rüzgar var. Bu rüzgardan dolayı sesimde bir pürüz olursa kesebilirim arkadaşlar. Hemen şuraya göstereyim. İki kayanın ortası. Şurada açılmamış bazı yerler var. Evet, yürüyelim bakalım. Önümüze başka neler çıkacak. Hep birlikte gezelim arkadaşlar. Burası patika yolu. Normalde bir insanın yürüyebileceği şekilde yapılmış. Ama yine de çok dikkat etmek lazım. Çok tehlikeli. Buralar ev gibi, kale gibi yapmışlar. Sonradan yıkılmış.
Devam edelim. Yol boyunca neler var neler yok. Birlikte gezelim bakalım arkadaşlar. Genelde tarihi şeyleri dağlardaki kayalara yapmışlar. Şu aşağılarda da var. Çok çeşitli desenli taşlar var. Şurası geldiğimiz yer. Evet, yolumuza devam edelim. Bakalım. Burası Kermena'nın üst bölgesinden aşağıya doğru inişimiz arkadaşlar. Artık geçtiğimiz yollarda neler varsa göstermek istiyorum. Şöyle taşlar çok arkadaşlar burada. Küp parçaları. Yolumuza devam edelim bakalım.
Çok muhteşem yerler. Tam kartpostallık, tam tarihi yerler. Evet. Yavaş yavaş bu yolun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Böylece Kermena'yı yukarıdan aşağı doğru da gezmiş olduk. Hemen Kermena'nın içinde bir su. Çok güzel akan bir su.
Arkadaşlar bu yolun da sonuna geldik. Artık bu antik kente çıkıyoruz. Dediğim gibi kanalıma, Murat Taşkesen kanalına, taş videolara abone olursanız bu videolarım devam edecektir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.